Merhabalar. Muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Ben Kerem bu arada. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size Minecraft'ta bir tane YouTube'un şeyini şimdi oyundaki karakteriyle ve onun arkadaşıyla ve onun evini yaptım ve onun köyünü yaptım arkadaşlar. Adını bilirsiniz. Anladınız değil mi? Yani adı ters maske, izlemiyorsanız arkadaşlar izlemiyorsanız merak ettiyseniz arkadaşlar bakabilirsiniz. Şimdi size göstereceğim ama bilmediğiniz ya. <laughs> Balon kafa çok komik. Şimdi adı balon kafa, bir tane balon kafa var. İşte o ters maske var, oymuş. Şimdi karakterlerinin resmini yaptım, direkt köyünü. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle sürpriz olsun diye yukarı yapayım. Ana. Tamam. Şuraya da geldik mi? Tamam arkadaşlar, gösteriyorum. Arkadaşlar pardon, ben böyle yapmıştım da özür dilerim. Neden yaptım? Şimdi arkadaşlar gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar balon kafa bu. Balon kafa yanına bir tane daha küçük bir yer yaptı. Orayı yaptım ben. Arkadaşlar gördünüz mü? Evini yaptım. Şimdi ters maskeyi göstereceğim. Adı ters maske diğer. Diğerinin işte YouTuber'ın. Ana. Ah. Arkadaşlar bir yandan şey tutmak, bir de şeyi tutmak zormuş. Neyse ben ayarlayayım. Evet arkadaşlar, durun bir dakika. Heh. Ters maske de bu. Bayrağını ters yapmıştım. Bayrağını tekrardan şey yaparım bak. Şu bayrağı şu tarafta, yıldız da bu tarafta olması lazım. Ters maske bu arkadaşlar. Ve noob kafa. <laughs> Noob kafayı gördünüz mü? Çok komik. Bak bir de burada köyünde şöyle bir şey var. Balon kafa havuçları çok sever. Balon kafa balon kafadır. Eğer ona balon kafa yerine başka bir şey deseniz çok üzülür. Şimdi tarlası. Evet arkadaşlar, Minecraft'ta bir tane size göstermek istedim. Bu arada burada size oyunlarımı göstereyim. Xbox'tayım bu arada. Xbox One'ı Polonya'dan amcam bana sonuncu modelini aldı. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu arada bir sürü oyunumuz var. Onları oynarız belki. Çünkü çok zor oluyor bir yere tutturmak. Yani bunu söyleyeyim. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var.
Yani illa videoların gelmesi için abone olmanızı istemiyorum. Arkadaşlar bu arada birkaç gündür video gelmediği için üzgünüm. Çünkü online derslerim ve vardı. Bir de derslerim vardı. Sonra Adana'ya gittik arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Gözüm kaldı. <laughs> O yüzden <laughs> bakamıyorum ekrana. Arkadaşlar bu arada şimdi oyunlarımı size göstereyim. Şuradayım. Şimdi oyunlarımız Xbox 360 oyunları da var bunun içinde arkadaşlar. Bunu abim vermişti. Şöyle şimdi bu 360 ama bu çalışmıyor. Benim oynadığım şimdiki de arkadaşlar şey, şöyle konsolumu göstereyim de bu. Benim oynadığım şu anlık bu. Bu var. Şu var. Bununla sporları çok güzel oynuyorsun. Bunda tek böyle savaş oyunu mu? Savaş değil bu. Şey, bunda da işte yarış oyunu. Burada mı işte vesaire vesaire. Şimdi bunları yerimize koyalım arkadaşlar. 4 dakika olmuş bu arada. Şimdi arkadaşlar şey, şunları koyduk ya. Size şunu göstereyim. Bu da şey var. Eğer bunun kablosu açık olmazsa bu çalışmaz. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey göstereceğim size. Ukrayna. Şimdi nasıl desem? Şimdi Ukrayna. Dit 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 Ukrayna. Arkadaşlar bulanık gözüktüğünü biliyorum. Pardon, özür dilerim. Baksanıza dersimi koydum şuraya. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açıp yorum atmayı unutmayın. <laughs> Mutfaktayım. Sakın. Slime var mı? İnşallah slime videosu da gelecek ama hiç kimse bana yardım etmiyor. Tek başıma. Menajerim yok. Menajerim Adana'ya gitti. Hadi be, yokmuş ya. Slime yapımını göstereyim. Slime'ı bu sihirliyle şeyle yapıyorsunuz. Ve sıvı yapıştırıcı. Ve karıştırıyorsunuz. Ama ilk önce su eklemeniz gerekiyor. Onun gibi şeyler vesaire. Çok vesaire dedim galiba. Hop. Size bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi karanlıktayım. Açtık. Yani ben öyle güzel top oynarım ki. Bu arada arkadaşlar ben de Minecraft oynamak istiyorsanız Xbox bana girersiniz. Çevrim içi dersiniz. Ama oyunun ilk başına demeniz lazım. Oyuna ilk başladığınız zaman demeniz lazım. Yoksa olmuyor.
Arkadaşlar bunu söyleyeyim. Hadi topa başlayalım arkadaşlar. Evet. Topa vuruyorum. O kadar sert ki arkadaşlar şey oluyor. Koridorumuz. Şunu atmak istiyorum. <laughs> Bir gün arkadaşlar şimdi bu babamla top oynuyoruz. Ben tam şuradayım. Şuradayım. <laughs> Ta oradan öyle bir vurdum ki şunun içine girdi. Şunun içine girdi. <laughs> Sonra aldık. Ama çok komik olmuştu. Şimdi size balığımı göstereceğim. Balık, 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 balık. Ama diğerleri hep yırtmışlar hep, baksanıza. Hep mahvetmişler. Kim yaptıysa. Bu da ders kitaplarım arkadaşlar. Gerçekten ders yaptım. Size bir gün sayılardan hayvan ya gitmeyi öğretirim. Evet, kaktüslerimiz. Bunu ben yapmıştım. Benim küçüklük. Yani <laughs> çok komik fotoğraflarım var. Burada geçelim arkadaşlar. Bu arada artık karar verdim ki 10 dakika videolarımız olacak. Şimdi ben sizle konuştuğum için sıkılmayın. Çünkü daha eğlenceli videolarımız gelecekmiş ama ben bunu açık bırakmışım. Yani mesela bunun gibi eğlence olmaz. <laughs> Böyle eğlenceli mi? Ben bunu kapatayım. Şimdi şuradan. Evet, şunu açalım. Açalım. Hop. Ve CD'sini koyalım. Hop hop hop. Şimdi HDM'lerden TV'ye basalım. Buradan kapat. Tamam. Ana. Ay düşüyordu. Ana dediğim için özür dilerim. Ne yapayım, alışkanlık. Aa, annem. Annemden alışkanlık. Ana ana demiyorum da anneme yani. <laughs> Anne demekten ana demiyor diyorum artık. Evet, 14 kurala uyduğunuz için teşekkürler. Maske, evden çıkmadan önce maske takalım. Maske, mesafe, hijyen. 14 kurala uyalım. Hastalar ve yaşlılara yaklaşmayalım. Oh, evde kalalım, saklanalım. Onu ben yapmadım bu arada. Oh, çok komik bir tipti. Ya.
<laughs> Arkadaşlar o videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı, bildirim açıp <laughs> yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir dahaki sefere daha güzel videolarımız olacak. Hadi bay bay. Arkadaşlar hadi bay bay denenmez ki. Hadi bay bay.